Hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde Hero X-Pulse'a Honda'nın Honda NC'nin yan aynası takılmış ama bakın böyle rüzgardan langır lingir oynuyor. Dolayısıyla sıkamıyoruz da. Peki çaresi mi ne? Efendim buyurun. Şimdi bu aynanın tam da şu kısmında, şu milin ucunda bir tane 6 metrik lastikli bir somun olur arkadaşlar. Maalesef firmalar bunu neden böyle adam gibi sıkmaz ya da sıkınca oturur mu çok fazla bilmem. Ama altında da yay var normalde. Dolayısıyla bu zamanla gevşeyebiliyor arkadaşlar. Tam şu milin ucunda. Peki buna nasıl erişeceğiz? Bu camı çıkarma şansımız zor. Yani o riske girmiyorum ben. Şuradan deleceğim arkadaşlar. Şuradan şöyle bir delik açıp anahtarla şöyle sıkıp, delik zaten altta kalacağı için çok problem olmaz. Ya da oraya böyle bir tapa gibi bir şey sokup onu bu şekilde bırakabilirsiniz. Zaten altında da su kanalları mevcut arkadaşlar ki ufak tefek su sızıntısı olduğunda içinde çıkmasın diye. Dostlar bir deli verelim. Arkadaşlar vidayı gördünüz mü iç tarafta? Bakın. Heh. Karşıda parlıyor yazalım. Heh. Gördünüz mü bak. Şimdi onu bir 10 anahtarla şöyle tuttum mu? Tuttum. Sıkıyor muyum? Bu kendi kendine gevşemez arkadaşlar. Alt tarafında şeyi var. Lastikli somunu var. Of, şimdiden bile kemik oldu. Vay baba vay. Oho. Vallahi sert oldu. Gördünüz mü? İşte bu kadar basit buna. Tapada bulup şöyle geçirdiniz miydi? Artık işlem tamam. Normalde zaten bu iş görmeyeceği için atacaktınız bunu. Hani böyle delik deldin abi oraya problem oldu. Hiçbir problem olmaz arkadaşlar. Altında zaten yayı var. Şöyle birazcık daha sıkayım, iyice sıkabildiğim kadar.
Bütün hocam, bütün aynaların hepsinde mi aynı şekilde sistem?
3 aşağı 5 yukarı aynı. Yaylı ve
O kurye motorlarının aynaları var basit. Onlarda da mı aynı?
Ha, hemen hemen aynı. Hemen hemen aynı.
Peki Murat hocam, teşekkür ederim.
Estağfurullah. İşte işlem bu kadar basit arkadaşlar. Arkadaşlar bir çalışmamızın daha sonuna geldik. Bir sonraki çalışma için bizden ayrılmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar. Gerçekten iyi sık oldu ama içine lastikli somun koymamışlar. Kafasını böyle tam tur çevirmedikten sonra ayarı bozulmayacaktır. Çünkü buradaki somunun altında yay var. Sürekli somuna baskı yapacaktır. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.